Başladı. Abdullah ceza sahasına. Tayfun gol pozisyonu offside. Offside kararı var. Sergen topun başında, usta ayak ceza sahasına, kafa dışarıya. Fatih vuruyor, out'a gidiyor top. Sergen rakibin yanından geçti. Sergen ceza sahasında, ortaya kimse dokunamıyor. Geriden ve son anda Gasperoni. Yüzde yüz. Hami on beş Mehmet, on altı İlker, on yedi Sergen'e doğru. Hakan Şükür. Sergen at bunu. Kaç kaç kaç. Son anda kaleci. Gasperoni şu ana kadar çok başarılı. Tayfun. Tekrar Tayfun'a. Biraz açtı. Ortayı yaptı. Kaleci. Sergen ceza sahasına. Kafa! Bir sıkıcı pozisyon ve gol! iki sıfır yapıyoruz. İşte golümüz geliyor. Arif en sonunda tamamlıyor. iki sıfır yapıyoruz. Değişik açılardan. Alpay son anda dokunuyor kaleci. Alpay bir daha vuruyor ve Arif dokunuyor, iki sıfır. Hami ceza sahasına. Hakan önünde buldu. Hakan vurdu ve gol! Hakan Şükür milli takımın gol roketmeni Hakan Şükür attı. üç sıfır yapıyoruz. Hakan Şükür atıyor değerli seyirciler. Hakan, Hakan, Hakan. İşte Hakan Şükür. Abdullah. Arif yine yerde kalıyor. Ve serbest vuruş kullanacağız. Oğuz yanında, Mehmet yanında, Abdullah hemen adı sol kanada doğru. Hami çok sert, muhteşem, muhteşem, süper, harika bir gol. Hami, Hami, Hami. Hami oralardan hiç affetmez. dört sıfır oldu. İşte Hami bir bozuka gidiyor ve San Marino kalesine. dört sıfır.
İşte Hami muhteşem bir gol atıyor yine. dört sıfır değerli seyirciler. Oğuz sol kanada. Ergün. Hadi Ergün iyi orta. Ceza sahasına. Arif kapağı ve gol! Arif! Gol olduk, yağıyoruz. beş sıfır. Serravalle stadında. Bravo Arif. Çok güzel bir gol atıyor. beş sıfıra da geçiyoruz. Oğuz. Değerli seyirciler.